Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Karabulut, Nihal Akçura Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 12B sınıf öğrencisiyim. Projemiz Avrupa standartları altında kalite arttırımıdır. Burada okuldan çıkmadan önce Mustafa Akdeniz, Mehmet Gökçe, Hakan Yıldırım hocalarımızla fotoğraf çekildik. Yola çıktık ve İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na vardık. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'ndan Milano'ya doğru yola çıktık. İlk deneyimim olduğu için çok heyecanlıydım ve mutluydum. Milano Havalimanı'na vardık. Lamezia uçağının kalkmasını beklerken o sırada havalimanındaki işlerimizi hallettik. Milano'da Lamezia uçağına binmeden önce projemizi tekrardan tüm halka tanıttık. Lindara bizi Milano Havalimanı'ndan aldı, Mimasso Villa'ya götürdü ve oradaki herkesle tanıştırdı. Şef Angelino'nun yanına gittik ve bize limonlu tavuğun nasıl yapıldığını öğretti. Çok güzel olmuştu. Bugün ise İtalyanların pizza günüydü ve çok heyecanlıydım. İlk olarak Rocco bize fırının nasıl yakıldığını öğretti. Daha sonra Rocco ile hamur açtık ve o sırada yine projemizi tanıttık. Ve akşam oldu. Herkes kendi pizzasını yapmak için Rocco'nun yanına gitti. Rocco bize çok yardımcı oldu. Herkes tek tek kendi pizzasını kendi yaptı ve çok beğendi. Ve bir sonraki gün Şef Angelino'nun yanına gidip kulak makarnanın nasıl yapıldığını öğretti. Çok güzeldi, çok beğendik. Ellerine sağlık Şef Angelino. Ve bir sonraki gün yine önlüklerimizi giyip şef bize tortellini'nin nasıl yapıldığını öğretti. Ve daha sonra domates sosumuzu pişirdik ve bir sürü fotoğraf çekildik. Ve bir sonraki gün İtalyanlar bizden Türk mutfağına ait yemek yapmamızı istedi. Biz de pide yapmayı seçtik. Pidemizi pişirdik ve Lindara ve arkadaşlarına sunduk. Ve bugün tatlı günüydü. Tatlımız olan panna cotta'yı Hakan hocamızla beraber yaptık. Daha sonra dinlenmesi için buzdolabına koyduk. Diğer tatlımız tiramisu'ydu. Tatlımızı yaptık ve dolaba koyduk. Bir sonraki gün Lindara bizi kasabaya indirdi, bize etrafı gezdirdi. Her şey çok güzeldi. Daha sonra Lindara bizi dondurma yemeye götürdü. Herkes dondurmasını yedi ve çok beğendi. Ve artık gezi günüydü. Lindara ve Rocco bizi aldı. Diktatörüye götürdü. Bize etrafı gezdirdiler. Her şey çok güzeldi. Çok beğenmiştik. Ve diğer gezeceğimiz yer ise Tropea'dı. Tropea'ya gittik. Bize 2,5 saat kadar serbest bıraktılar. Biraz etrafı gezdik ve ailemize hediyeler aldık. Hep beraber fotoğraflar çekildik. Çok güzeldi. Çok güzel bir manzarası vardı. Daha sonra hep beraber etrafı biraz daha gezmeye başladık. Daha sonra kiliseleri gezmeye başladık. Çok değişik yerlerdi. Ve son gündü Türk mutfağına ait yemekler yaptık. Gözleme, ıslak kek, tavuk sote yaptık. Ve hep beraber son defa fotoğraf çekildik.